Merhabalar arkadaşlar, ben Furkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizde yepyeni bir oyuna daha karşınızdayım. İsmi Kılıç Kalkan beş. İnternetten oynayabilirsiniz. New Gladiator diyelim. Oyunu oynamıştım ama çok eskiden oynamıştım, yani içeriğini tam, ben, e, tam bilmiyorum. Bu boyunu diyor. Yok, en uzun olmasın ya. Boy, boy uzunluğu o kadar iyi değil arkadaşlar. Şunu ana altmış sıfır falan, tamam. Ne kulağımız. Ha biliyorsun, korkunç olalım azıcık. Şu iyi. Ha bu daha iyi, tamam. Ha böyle olsun. Olsun, korkun bizde. Mavi olalım. Bu ne? Ha şu şey. Şu, tabii ki de en sevdiğimiz. Ha şişmanlık. Yok çok fazla. Şöyle olalım. Ha. Next diyelim. Ha hangisini arttıralım? beş gücümüz var. Arkadaşlar İngilizce'nin sıfır, hiçbirinden anlamayırım ki. Bari hepsine basalım o zaman. Yani daha hiçbiri ize kalmaz. İngilizcem sıfır, hiçbirinden anlamıyorum. İsmimiz. İsmimiz. İsmimiz ne olsun? Furkan Y T B. Y T B de YouTuber bu arada. Don diyelim. Koşuyoruz. Evet. Bu sesini kısalım lan. Ha. Bu özel saldırı gibi bir şey mi? Bunlar güçlü galiba. Bunlar silah falan alıyoruz. Ha, kılıç, tamam, kılıç olacağım. Büyücüleri sevmiyorum. Şu olabilir. üç ile dört arası duruyor. bir ile yedi, iki yedi. Şu olabilir aslında. Bu uygun. iki yedi aynen, bunu alalım. Bu diyelim. Bu nerede kullan? Ha, şuradan kullanıyoruz galiba, aynen. Nasıl? Arkadaşlar sinek bastı burayı bu arada. Kusura bakmayın. Tamam. E diyelim var, saldıralım. Ha. Buna nasıl seçiyoruz hangisine saldıracağımızı? Ha buna saldıralım. Ha. Tamam. Burada ileri falan gidiyoruz. Bundan itiyoruz. Arkadaşlar şimdi mesela bunlar bunlar bak, bunlar uyuyoruz, canımızı dolduruyoruz. Bunlar adamı ileri itiyoruz. Bunlar geri gidiyoruz. Bunlar ileri gidiyoruz. Bunlar zıplıyoruz. Bunlar bunlar vuruş hızları. Bunları size anlatacağım. Bu cariye. Ee, bu arada bir bu da bağırıyorsun, adamın dikkatini dağıtıyorsun. Şimdi size anlatacağım bunu. Zıplama burada birazcık saçma yani. Biraz saçma yani.
Başkasını vuruyordu. Burada vuruş gücü. Quick'te yüz, e, en güçsüz vuruyoruz ama yüzde doksan dört vuruyoruz. Normalde e, orta vuruyoruz ama yüzde yetmiş vuruyoruz. Power'da çok en güçlü vuruyoruz ama yüzde kırk yedi vuruyoruz. Yani Quick'te olabilir, bir vuralım. Ha, iyi vurduk. Normal yap. Ha, Dodge yaptı işte. Öldük ya. İlk baştan daha çok güçsüzüz. Güçsüzüz. Abi şekilde yani yenmem lazım. Bir şeyler yapmam. Yapabileceğim biri yok mu? Bir şeyler yapmam lazım. Büyü alabilir. Bu mu büyücü? Lan bu değil. Büyücü şu galiba. Ha, aynen aynen. Büyücü bu, evet. Ölüm büyüsü arıyorum şu an arkadaşlar. Ha. Bu muydu? Bunu alabilir. Oo. Ha bu ne? otuz iki bin altı yüz otuz beş. Ben diyorum. Niye zehir büyüsü yok buna? Ne? Taban yapmış bunların fiyatı. Bunları hiçbirini alamıyoruz. Çıkalım. Zırh alalım. Alabiliyorsak tabii. dört yüz doksan üç lira. dört yüz doksan üçten aşağı işte. Aşağılara inelim. Sen nasıl? Şu. Aynen bu olabilir arkadaşlar. Nasıl satın aldık unuttum ben. Inventory. Aldık mı şimdi? Ben bunu almak istiyorum ya. dört yüz doksan üç. Hadi tamam alalım bunu da. Envantere basalım. O-, Oha bu arada arkadaşlar. Dakikamızda beş dakikaya, beşinci dakikaya girmişiz. Biliyorsunuz on dakikadan fazla çekemiyorum. Bunu da tanıtım videosu gibi bir şey sanırım. Gel lan bakayım sen. Arkadaki daha kilitli. Ha cargı da orada haşımda atılır. Böyle uzaktan abla ileri giderek vuruyorsunuz. Bu ne? Ben geri çekiliyorum. Geber lan. Mis geçmiyor. Mis geçti diye öldüm belki de. Kaderine burada hayat seçiyor yani hayatta mı kalsın yoksa gebersin mi? Bana kalırsa gebertirim. Hayatta kalacağını mı sandın lan benden?
Ben de hayatta kalamaz. Ama arkadaşlar burada da şey galiba tam tam emin değilim de burada duyduğuma göre galiba öldürünce az para geliyor. Güce verelim daha ne diyeyim. Şimdi birini daha yenelim. Bakalım e, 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 yaşadınca bakalım yüz elli gold'dan daha fazla verecek mi? Eğer ölse hayatta kalacağız. Arkadaşlar Cihargi şu. Haş, onu haşmı göstereyim. Ha şu işte Cihargi. Vay büyüsü var. Şimdi öyle mi oldu? Evet, power vurdu bana. Oo bundan bismillah. Power'dan başka şansımız yok. Ölecek miyiz? Evet. Hayır ölme. Quick. Ne? Nasıl? Bir canı kaldı. Ölmeyelim. Ve hadi sana bay bay. Lan. Lan iki canımız var. Evet. Geberdi. yüz bir X P geldi. Niye kaderini seçmedik? Şimdi. Şuradaki savaşları e, iki, sava iki savaşçıyı da yenip videomuzu kapatalım arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar yorumları bekliyorum. E, devamını çekmeye çekmeyin diye. E, like atarsanız da çok sevinirim ve kanalıma hala abone olmadıysanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Yürüyelim. Vay büyücü. Sana bağırıyorum ya. Korktu bak. Geri kaçtı geri geldi. Lan. Büyülerle öldürecek beni. Dedim oğlum sana geber. Arkadaşlar kalkanı var. Yenemeyebilirim. Ben daha canı azaltmaya başlamadım. Kalkanlarını öldürüyorum. Tek çare full power yapmak, yoksa zaten öleceğiz. Hiçbir şansımız yok. Full power yapmalıyız. yedi can. yüz elli cana bak. Öleceğiz ya. Of. Bir power vurduk. Şimdi hayatta kalmasını yapalım. Şimdi bakalım. F iki yüz diyor. Evet arkadaşlar. Hayatta bırakınca daha fazla para. Ne olacağız? Gitarcı, kılıççı. Kılıççı. Sıçan. Tamam. Niye ona diyelim ki? Daha son savaşımız olsun.
yirmi dört armorum var ama yani iki dakikada iş bitiyor. Lan hey, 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 yanlışına bastım ya. Az kaldı canı. Ya itme beni ya. Video olduğumun inadını yap. İşte arkadaşlar bu oyunu tanımış olduğunuz bir videomuzdan sonra gelecek, görüşmek üzere. Bay bay.